Isırgan otu, sağlık açısından sayısız faydasıyla bilinen mucizevi bir bitkidir. Özellikle bağışıklık sistemini güçlendirmesi, vücuttan toksinleri atmaya yardımcı olması ve metabolizmayı desteklemesiyle dikkat çeker. Isırgan otu çayı, bu faydalardan kolaylıkla yararlanabileceğiniz doğal ve lezzetli bir içecektir. Peki evde pratik bir şekilde ısırgan otu çayı nasıl hazırlanır? Tarifimize geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, içeriğimizi beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Isırgan otu çayı nasıl yapılır? Gerekli malzemeler: bir tatlı kaşığı kurutulmuş ısırgan otu, bir su bardağı su, tatlandırmak için isteğe bağlı bal veya limon. Hazırlık aşamaları: Bir su bardağı suyu cezveye alın ve kaynamaya bırakın. Su kaynadıktan sonra içerisine bir tatlı kaşığı kurutulmuş ısırgan otu ekleyin. Ocağın altını kısarak karışımı yaklaşık beş yedi dakika boyunca demlemeye bırakın. Çayınızı süzerek bir fincana aktarın. Arzu ederseniz bir çay kaşığı bal ya da birkaç damla limon suyu ekleyerek lezzetlendirebilirsiniz. Sağlığınıza sağlık katın. Isırgan otu çayını düzenli olarak tüketerek hem bedeninizi toksinlerden arındırabilir hem de enerji seviyenizi artırabilirsiniz. Ancak her şeyde olduğu gibi bu çayı tüketirken de aşırıya kaçmamaya dikkat edin. Haftada birkaç fincan tüketmek bu bitkinin şifasından faydalanmanız için yeterli olacaktır.